Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Samsung akıllı telefonlarda klavye sesi nasıl kapatılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar telefonun ayarlar bölümüne dokunuyorum. Daha sonra buradan genel yönetim yazan yere dokunduktan sonra buradan Samsung klavye ayarları seçeneğine tıklıyorum. Daha sonra arkadaşlar alta doğru indiğim zaman kaydırma, dokunma ve geri bildirim ayarı var. Ona tıkladığım zaman dokunma geri bildirime seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ses, titreşim, karakter önizleme var. Buradan arkadaşlar sesi kapattığım zaman artık klavyede yazdığım zaman arkadaşlar klavye sesini kapatmış oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar Samsung akıllı telefonlarda klavye sesini kapatabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.